Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Dördüncü bölge, yani dördüncü hafta için arkadaşlar e, düellolar belli oldu. Bu görevleri yapıp alabilirsiniz arkadaşlar. Toplam altı karakterle dövüşmemiz lazım. Abomination, Proxima Midnight, Kingpin, America Chavez, Kırmızı Deadpool ve İç Savaş Muharibi arkadaşlar. Hadi bakalım bunların nickleri neler imiş. Evvela Proxima için arkadaşlar e, Bart yazıyoruz. Bart yazıyoruz. Doğru mu? Evet. Buradaki şu Star-Lord'da olan arkadaş, doğru mu yazdım? Bir daha bakacağım. V B R. Evet. Şuradan düello dediğinizde arkadaşlar Bart yazdığınızda Proxima'yı bulabilirsiniz. Onun dışında Kırmızı Deadpool için arkadaşlar King yazmanız yeterli. King yazdığınızda direkt burada arkadaşlar Kırmızı Deadpool var. Yine King yazmışken arkadaşlar Ee, dım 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 dım. Kingpin'i de göstereyim. Yine King'in içerisinde var. Şu aşağıda gördüğünüz e, King Rebel yazan e, Hulkbuster profil fotoğrafı arkadaşlar. Bu da Kingpin oluyor. Yani tek King'le iki tane nick bulabilirsiniz. Onun dışında ben de şuradan bakıyorum. Abomination içinde altmış dokuz çift sıfır yazabilirsiniz. Buradan da Immortal Abomination'ı bulabilirsiniz acılar. Başka ne varmış? Amerika Chavez ve Civil Warrior kalmış. İç Savaş Muharibi. Amerika Chavez için arkadaşlar Amerika Chavez yazıyorsunuz. <laughs> Evet, sadece bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Şurada küçük bir Amerika Chavez çıkıyor. beş yıldız R dört tokatlarsınız. Civil Warrior için, yani iç savaş muharibi için de arkadaşlar Civil yazmanız yeterli. Şurada Civil Warrior'ı göreceksiniz. Burada da arkadaşlar altı yıldız bir birlik bir Civil Warrior var. Bunlarla bir yerden dövüş yaptığınızda buradaki ödüllerin hepsini alabilirsiniz hacılar. İnşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.